Türkan Hanım'la balık yapıyoruz. Hamsi kızartıyoruz. Ha, bak kısmadım altını, ben kıssam. Ha, kıstım altını. Ha şöyle. Aferin.
<laughs> Oldu mu Sebahat abla?
<laughs> Oldu oldu. Oldu. Ustam oldu. Salatayı da ben doğruyorum. Bak.
Usta Sebahat abla, çırak benim.
Ya bak benim komşularım ne kadar iyi.
Çırak benim Sebahat abla.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani anlattığım kadar var. Bazıları diyor ki aman diyor geç onu diyor geç diyor. Şimdi diyor yani şey e, nerede öyle insan?
Hani öyle komşu mu kalmış diyorlar acaba?
He, e, he öyle diyorlar bazıları. Ya ne demek ya? E bana göre benim komşularım pırlanta ya pırlanta.
Öyle olur. Öyle olur mu Sebahat ablacığım? Pırlanta alsın.
Evet. Çok iyi diyorum gerçekten.
Sen de çok iyisin Sebahat abla.
Allah razı olsun. Şimdi buna anca bol salata. Şimdi birlikte yiyeceğiz. Bir arada şey yapacağım.
Oo.
Bulgurlu, e, neyse tavuk kapama yaparım size.
Oo, da çok güzel Sebahat abla.
Onur çok seviyormuş. Onur istiyor. Onur, Onur'a yapacağım. Kanana kadar yesin.
Vallahi Yiğit de çok seviyor. Ben de seviyorum.
Hadi.
Hep seviyoruz.
Ya köyde yaptım.
Gördük Sebahat abla, harika.
Hadi. Yiğit de gördün mü? Yiğit mi?
Yiğit, Yiğit görmez mi?
Aa.
Yine döktürmüş Sebahat abla diyor.
Ee. Bir de biber doğrayayım içine, iki tane salata yeter.
Yeter tabii ki. Daha ne olsun?
Salatalığı böyle küçüklerini aldım.
Onlar güzel olur tabii.
He, böyle büyük kalın sevmiyorum.
Evet.
Az aldım çünkü cumartesi de pazar oluyor ya.
Hı hı.
Cumartesi de dedim giderim.
Yarın değil öbür gün pazar yine.
He. Gider taze taze alırım. Biber hiç almadım çünkü oradan getirdim ya. Hele onlar bitsin, yanmasın. Altını kıstım gerçi ama. Akşam oturduk. Şey Songül geldi, sen yoktun.
Ha, akşam gelemedim evet Sebahat abla.
He.
Songül abla geldi miydi?
Geldi. Ee, işte Onur özlemiş benim şeyi. Yemekleri yapacağım dedim.
Evet.
Burada da yeriz dedim. Yok dedi yani işten geliyor ya hani yorgun oluyor falan.
Hı hı.
Dedim olsun. Biz bir de ince soğan şundan doğradım ama bir de öbür soğandan doğradım.
Kuru soğan mı Sebahat abla?
Kuru soğan evet.
Baksana köyün soğanına.
Oo, kırmızı.
Ya sağ olsun komşular getirmiş.
Şunları poşete koyayım mı Sebahat abla?
Onu da yapacağım.
Ay, katacak mı beraber?
Ya onu da bir şey torbaya onu şöyle şu temiz mi? Yok.
Aynı poşete mi koyacaksın Sebahat abla bunları?
Yok ayrı, ayrı. Ayrı ayrı koyacağım da. Ya daha yeni şey yaptım ya, aslında torbalarım olacak da. Ha şurada. Temiz olsun. Ama maydanoz buraya koyayım.
Hı hı.
Bunları bir yıkadım güzel yine. Saplarını ben sevmiyorum.
Aynen saplarını ben zaten hep koparıyoruz.
Yani böyle bazıları salataya doğru. Ya, gerçi faydalıymış ama iyi, bir iyice bir adamın ağzına geliyor. O neymiş öyle?
Hı hı. Yok be ya.
Yok be, o kadar da istemem ben öyle, sevmem. Aman bak da yanmasın. Hemen ben bunu buzluğa atayım. Şimdi bu donduğu zaman anında şey ufalayacaksın. Oluyor. Çok mu kısmışım? Biraz açayım mı? Dur.
Biraz yağ istiyor mu Sebahat abla?
Ha. O, öyle de güzel.
Böyle kalsın burada.
Ha.
Bu da böyle olsun.
Beş metre gidiyor Türkan. Bir oturacak yer arıyor böyle. Bir yandan insan acıyor. Oturuyor. Bu sefer iyice yoruldu.
Yoruluyor demek ki.
Üç metreye düştü. Beş metre üçe düştü. Gittiği yerde oturuyor.
Ay.
Allah'ım. Caminin oraya vardık. Ee, Vodafone iki yerde var burada. Birine gittik. Aa, sistem yok, yapamayız.
Ana bir de öyle sorun var.
Daha bir de meydanlıkta var dediler. Gittik mi meydanlığa? Bir de dedim orada da olmazsa.
Tam meydana.
Ee, ta oraya gittik. Git git git, adam artık daha var ya yerlerde sürünüyor.
Ay.
Bir yandan acıdım yani, üzüldüm.
Evet.
Neyse gittik oraya. Aldık dönüşte caminin oraya geldik. Biraz dinlendi.
Hı hı.
Sen benden habersiz. Ben dinlensin diye orada duruyorum ya, arkam dönük. Bana söylemeden arka taraftan dolan, sen git. Bakıyorum, baktım arkamda adam yok.
Yok. Nereye gitmiş?
He. Sağa dön, sürpriz yapıyor güya ben.
Oo, şirinlik yapıyor.
He. Bak bak. Sağa dön yok, sola dön yok. Sen misin öyle yapan? Vurdum gittim ki ta pazarın oraya varmış.
Gittim oraya.
Aa.
Pazarın köşesinde bir dinle pi, kızdı.
Ama sen onu arıyorsun.
Pi, pijamacı var. Hatırlıyor musun şu merdivenler var dikliğine.
Evet. Var, var, var. Pazarın bu tarafında.
He, so, pazarın merdivenler var. Oradan inecek. Oradan inmeye çalışıyor arabayla. Ya dedim sen teker tam yuvarlanacaksın.
Arabayla.
Hastanelik olacaksın. Onu biraz daha ebedi ayağa kalkamazsın.
Oradan inilir mi Sebahat abla?
Beni dinlemiyor. Yok yok diyor, bir şey olmaz. Adamın biri geldi dedi ki. Dedi ki doğru söylüyor yenge hanım dedi. Sen dedi yani dedi niye böyle yapıyorsun?
Oradan inemez, mümkün değil.
Her tarafın dedi şey olur, mahvolur dedi. Dedi iyi o zaman ben gideyim dedi. Caminin orada beklerim. Yok dedim sen şu dedim tencerecinin yanında otur dedim. Sen ne yap biliyor musun? Beni kandır. Ben de inanmadım ona. Hiç inanmıyordum. Sen buradan aşağı in dedi. Alışveriş et gel dedi. İnanmadım. Bu arkası dönük ki gittim. Aynı da merdiven orada var. Baktım ki merdivenleri aşağı iniyor. Yakaladım. Aa ben işte burada oturacaktım. Sus dedim, yalancı seni dedim. Sus dedim. Bak dedim aynısını yapıyorsun dedim.
Ay.
Ben çocuk muyum da beni kandırıyorsun sen dedim. Caminin oraya yollamadım. Gel bakın peşime beni dinle. Yemin ederim pazara girmem dedim.
He?
He. Sen böyle yaptın beni kandırdın pazara girmem dedim. Hiçbir şey de almam dedim. Acını öl dedim. İyi iyi senin sözünü tutacağım. İyi iyi. Hadi dedim. Geldik şeye, tencerecinin oraya. Adamdan sandalye istedim, oturtturdum onu.
Sen burada bekle beni deseydin Sebahat abla.
Ben burada oturacağım dedim.
Ha? İyi yaptın.
Girdim pazara güzel yine hem biraz çekim yaptım. Hem de alacağımı da aldım oradan geldim.
Haydi gidelim dedin. İyi yaptın Sebahat abla vallahi.
Vallahi iyi yaptım tabii. Çok güzel yaptım. Beni kandırıyor ya adam. Dedim ki ya dedim sen e, eceline mi susadın dedim ya. Eceline mi susadın? Sen ne yapıyorsun sen dedim.
Niye o tarafta düzlük yer var? Oradan insin.
İşte he. Ay, pazara inmesine gerek yok Türkan.
Evet. Pazarda işine.
Zaten sen düz yolda yürüyemiyorsun. A, pazara iğne atacak yer yok. Kalabalık. Senin ne işin var pazarda adam? Otur ne gerekirse ben alırım. Dedim ki hiç karşıya geçme buradan doğru şeye gideceğiz dedim. Fırına. Baktım ki taze pideler çıkmış. Oradan bir taze pide aldım.
Oo.
Bir de çiçek ekmeği aldım. Hadi dedim anca gideriz yürü.
O bile güzel.
Dedim ki BİM kapandı mı burada?
Buradaki kapandı Sebahat abla.
Allah'ım geldim baktım ki başka bir şeye. Aa dedim. Emine için e, ya pek dikkat etmedim böyle.
Yerine bir şey mi açılmış? Ben görmedim.
Bir şey açılmış yani.
Yıkılacak diyorlardı bir de.
Neyse oradan BİM de kapalı mı? Emine çilek reçeli alacağım. Bir de içim e, sürme peyniri alacağım.
Onu geldim şu köşede bir bakkal var. Oradan aldım. Reçeli de bulamadım. Çilek varmış. Bir de gül, Emine onları yemez. Çöpe atar yine yemez. Geldim bizim bu bakkalda. Neyse buldum bir tane de aldım. Artık beğenir beğenmez.
Bir tek çilek reçeli mi yiyor?
E, seviyor yani çilek reçelini.
Hı hı.
Ben de ne reçeli olsa ben seviyorum. Ama ben kendim yapıyorum yani. Hiç dışarıdan almam ben kendime. Oh, salatam da güzel oldu bak.
Oh, sen yapan, sen yapan güzel olmaz mı Sebahat abla?
Çoban salatası. Hmm, mis mis. Ya mis.
Ellerine sağlık.
Daha misler geride dur hele.
Misler daha geride dur.
Aa.
Biz şanslıyız, Sebahat abla gibi komşumuz var.
Ha, şöyle şimdi yağını da koyayım. Şuradan sirke. Bu sirkeyi de Erzincan'dan aldım. <laughs> Bırakmadım kokar diye.
Oo. <laughs>
Vallahi artan da getirdim, ne yapayım?
İyi yaptın Sebahat abla, ziyan olur.
Ben sirkeli salata severim, sen?
Evet, güzel oluyor.
Vallahi çok güzel oluyor.
Neyin sirkesi? Üzüm.
Üzüm sirkesi. Ee, şu bakayım yağ mıydı sirke mi? Birbirine benziyor ya. Ha, yağymış. Tamam. Gerisi şu, şu da hakiki zeytinyağı.
Oo.
Şöyle. Ha, şöyle.
Vitamin deposu salatanın yani.
Aynen öyle. Vallahi. İçinde yok yok, her şey var.
Yok yok, her şeyi var.
Böyle. Bunu da buradan oradan getirdim bak. Böyle görüyor musun bak.
Ay, bunu yeni fark ettim Sebahat abla, vallahi dedim.
<laughs> Hadi ya bak.
İstediğini dönder.
Ya istediğini dönder al orada.
Oo. Dönder al vallahi.
Onu da bizim şey
Şu mu zeytinyağı Sebahat abla? Bu ne? Bu da zeytin sıvı yağ mı?
e, o sirke olması lazım. Önceden kalmış yani. Bunlar güzel.
Güzel elin altın vallahi.
Ha şöyle. Bu tamam. Ee, biraz kaya tuzu atayım. Erzincan'dan beş kilo kaya tuzu aldım.
İyi yaptın Sebahat abla vallahi.
Şu
Sağlıklı.
hı, kaya tuzu bu. Kaya tuzu salataya var ya. Bizi evet çok güzel yapar.
Birebir.
Kekik. Şimdi ha, kekiğim de var. Şu da kekik.
Sebahat ablanın salata tabii ki güzel olur.
Ee, şimdi biraz da tuz, öbür tuzdan atacağım. Şundan.
Normal tuz.
Evet. İçine bir de büyük kaşık.
Benim şeyim böyle. Büyük kaşık koyarım böyle. Bu tamam.
Onun işi tamam.
Şimdi salatayı yaptın mı deliye de karıştırtıracaksın.
<laughs> Kime Sebahat abla, kime?
Yani öyle derler.
Kime karıştıracağız?
E, deliye. <laughs> Ya.
Deliye karıştırdı. Hazır yani.
Onu da benim kocamdan öğrendim.
Ay Allah. O Zarif amca da laf çok.
Ee, oo, o da çok, laf çok. Acaba sade böyle yer mi? Gerekmez değil mi? Şey.
Nasıl Sebahat abla?
Böyle sade soğan yer mi acaba? Sonra sorayım da istiyorsa öyle şey yap.
İstiyorsa
Ha onu da bir torbaya koyayım. Buzluğa atayım. Halil abi. Benim Halil abim bitmez. Ha Türkan seni çağıracaktım ben. Ee, gel perdeleri şey yapalım. Dün ne yaptım?
takacak mı yıkayacak mı Sebahat abla?
Dün söktüm.
Şunlar lazım olursa şuraya asıyorum Sebahat abla.
<clears throat> He. Perdeleri söktüm.
Dün mü söktün?
Bak dün söktüm. Sade ama yatak odasını.
Hı hı.
Ee, de, oradan getirdim ya onu taktım. Tülü yıkadım. Ama diğerleri duruyor daha. Dur hele.
Daha dur, daha var.
Ya hiç sorma. Öbürünü de istemiyorum. Öbür perdeyi de. Onu da yeni diktim daha hiç suya bile girmedi.
Hangisi Sebahat abla?
Benim perde değiştirmem çok. Ondan sonra elimden de geliyor ya.
Vallahi Sebahat abla. Evet.
Vallahi çok.
Dikiyorsun, asıyorsun.
Aynen. Çöp atmam da böyle ihtiyacı olanlara veririm.
Çöpeni yatacaksın Sebahat abla tabii ki.
Şöyle
Vatandaş yararlansın.
şunu da kaldırayım. Bu benim için iyi oldu yani burada. Orada da var bunun şeyi bak böyle.
Güzel vallahi, beğendim Sebahat abla.
Hadi. Burada da vardı.
Elin altın kanı güzel.
Burada da vardı değil mi?
Ben hiç görmedim.
Hadi ya.
Vallahi.
Ben burada bir tane şey, şey köye giderken bankaya gitmiştim dönüşte. Mobilya mağazasında böyle YouTube'da da gördüm onu.
Hı hı.
Meyvanı koyuyorsun, soğan, patates ama böyle yuvarlak. Döndürüyorsun açılıyor. O çok pratik.
Ha.
Kullanmışlar çok güzel yani.
Evet.
He. Onu şimdi kızlar gelsin de ben bir ara onu şey yaparım.
Aynen. Şey getireyim Sebahat abla, limon.
Hadi götüreyim. Ne? Ya bir daha gitmeye bebe.
Getireyim ya.
Vallahi. Ama beraber yiyeceğiz ha.
Ama siz yiyin Sebahat abla.
Olmaz, hayır. Beraber yiyeceğiz. Yoksa darılırım ha. Ekmekleri keseyim hazırlayayım sen gelene kadar. Şurada. Şuradan pide aldım ya taze taze. Oo. Çok güzel. Ekmek sepetim. Böyle.
Limon almaya unutma değil de beğenmedim. Suları gitmiş, kurumuş. Denk gelmedi. Sonunda da unuttum. İlk başta unutmadım. Türkan eve bir limon almaya gitti. Onlar halde çalışıyormuş. Bu da çiçek ekmeği. Şöyle ekmeği bir götüreyim sofraya. Ondan sonra salatamı götüreyim. Şöyle. Şöyle salata şeyi de getirmiştim ben ama acaba nereye koydum bunu ben? Valla kafam karışık ya, hala bir kafam yerine gelmedi. Nereye koydum onları? Salatanın sosunu da dökeyim şöyle. Onu da hallettik.
Hı, bunda balık şey yapıyorum. Un koydum buna. Süt alsaydım yoğurt yapardım ya. Neyse bir yarın bir çıkayım gideyim. Türkan'la bir gideyim ben ya biraz alışverişe. Vallahi süt alayım, yoğurt yapalım. Ama sütçü geliyor galiba buraya. Gelip de burada satılıyormuş. Ama cuma günleri geliyor herhalde. Yarın olabilir. Emine'yi almaya gideceğim, bırakmıyor. Habersiz de gitmek istemiyorum. Bilmiyorum ne yapacağım. Komşular benimle yardımcı olur gelirse on birde akşam o, otogara giderim. Şöyle biraz aksın. Biraz da su bardak. Şuradan bardak alayım. Şöyle. Bardakları alayım. Sen gitmişsin bunu.
He?
Sen bu masayı yıkmışsın.
Yok vallahi ya. Allah Allah.
Aa.
Vallahi değil ya.
Dur bir dakika.
Sen sonra şeyler yaptın.
Yo, yıkılmış. Gel. Gel Türkan. Süt alayım şuradan. Dudu masayı çekmiş. Şu kızlar gelecek ya, masayı biraz beri aldım.
He.
Çekmiş yine. Bir de yok çekmedim. Yalan konuşuyor bana. Kaptı kaçtı. Ee, az değil, az değil. Ya gelsin. Onu yıkayayım ben limonu.
Ben bunları yıkadım sabah abla.
Ha yıkadım, tamam. O zaman şöyle keseyim. Bir tane kessem yeter değil mi? Şöyle.
Biraz salataya, biraz balığa, evet.
Şöyle bir yuvarlıyorum ben. Suyu aksın diye. Sen de yapıyor musun böyle? Hadi.
Ben böyle yapmıyordum Sebahat abla.
Ha böyle yaptığın zaman suyu çıkar, çabuk çıkar.
Hepsi.
Ya sen bilmiyor musun? <laughs>
Vallahi Sebahat abla. Senden daha çok şey öğreneceğiz.
Hadi ya.
Vallahi. Ay Allah'ım şunlara bak Sebahat abla.
Ya takipçilerim de diyor.
Bunları nerede getirdin?
Yeni getirdim.
Ay Allah'ım.
Onlar yeni, bir de bunlar da yeni. Tuzluk.
Çok tatlılar.
Bir tane daha kesin de sen de şey yaparsın.
Hay Allah.
Limonu böyle şey yapacaksın ki suyu çıksın.
Hı hı.
Yoksa çıkar mı? Bazıları sık oluyor, çıkmıyor. Bardak alayım. Tabak alayım şuradan. Şey koymak için. Evet. Tut. Üç, üçümüze üç tane salata salata karışacak. Ee, şuradan salata koymak için tabak alayım kendimize. Ekmek aldık. Hadi bakalım. Sen buraya otur. Bu da buraya.
Ne diyor hocam? Geldi mi? Hoca mı geldi?
O da yarın gelecek zaten.
Ha iyi.
Hadi gözün aydın.
Benim de yarın gelecek.
Hadi bakalım.
Allah kavuştursun.
O da yarın. Amin zaten.
Ya şeyim şarjım dolması lazım. Şimdi şöyle bir alayım şunu bir. Şöyle.